Hissemiz Kent Gıda. Kent Gıda için ilk destek noktamız sekiz yüz doksan beş. sekiz yüz doksan beş üzerinde kalıcılığa devam edebilirse ilk önce dokuz yüz otuz, daha sonra dokuz yüz yetmiş sekiz elli seviyesini test etmek isteyecek. dokuz yüz yetmiş sekiz elli seviyesinin üzerine atıp kalıcılık sağlarsa bin yirmi beş ve bin yüz seksen seviyelerine kadar ilk etapta yükseliş oluşturacak.
Kek.
bin yüz seksen seviyesinin üstüne atarsa bin iki yüz elli seviyesini test etmek isteyecektir. bin iki yüz elli seviyesinin üstünde kalıcılık yapabilmesi kent için yeni hedefleri gündeme getirecektir. Yalnız sekiz yüz doksan beş seviyesi altında kalmaya devam ederse ilk önce sekiz yüz yetmiş beş, daha sonra sekiz yüz elli iki bölgesine kadar satış baskısı oluşturabilir. sekiz yüz elli iki seviyesinin kırılımı sekiz yüz otuz iki elliye, daha sonra da sekiz yüz on üç elliye kadar satış baskısı altında tutacaktır. sekiz yüz on üç elli seviyesinin altına inerse de yedi yüz seksen altı ellilere kadar geri çekilme beklenebilir. Yani Kent Gıdayı sekiz yüz doksan beş üzeri kaldığı sürece olumlu, sekiz yüz doksan beş altında kalırsa da alttaki destekleri takip edelim. Hissemiz MARBL. MARBL için ilk direnç noktamız on iki yirmi seviyesi. on iki yirmi üzerinde kalabilirse ilk önce on iki seksen, daha sonra on üç seviyesini test edecektir. on üç seviyesinin geçilmesi on üç yirmi ve onun da üstünde kalışları yapabilirse on dört otuzu ilk etapta hedef haline getirecek. on dört otuzu rahat bir şekilde geçebilirse on beş elliler hedefte olacak. on beş ellilerin üzerinde kalıp on dokuz seviyelerini test etmek isteyecektir. on dokuz seviyesi MARBL için çok önemli bir nokta. Eğer yükseliş trendine başlayabilmesi için on dokuz üzerinde kalıcılık sağlayabilmesi gereklidir.
Geldi kek.
Yalnız on iki yirmi altında kalışlar ilk önce Marbal'ı on bir elli beş, daha sonra on bir otuz dört seviyelerine doğru satış baskısı altında getirecek. on bir otuz dört seviyesinin kırılımı on bir seviyesi ve on seksen seviyesine kadar satış baskısı altında tutacaktır. on seksen MARBL için önemli bir destek noktası. Onun kırılımında Ufak da bir destek noktası da oluştursa on on sekiz var. Onun kırılımında ise MARBL dokuz kırk seviyelerine doğru gelebilir. Yani Marbal'ı on iki yirmi seviyesi üstünde kaldığı sürece olumlu, on iki yirmi seviyesi altında kalışlarda da alttaki destekleri takip etmek yeterli. Hissemiz Oba Makarnacılık. Oba için ilk direnç noktası altmış dört yirmi. altmış dört yirmi üzerinde kapanışlar alabilirse ilk önce altmış altı yirmi, daha sonra yetmiş seviyesine kadar yükseliş devam edecek. yetmiş seviyesini aşabilirse yetmiş iki yetmiş ve onun da üzerinde yetmiş yedi doksan ve seksen bandına kadar yükseliş potansiyeli oluşturabilecek. Belki o bölgelerden satış gelebilir. seksen bölgesinde satış gelmediği takdirde hedefi seksen beş seviyesi olacaktır. Yalnız altmış dört yirmi altında kalışlar Oba makarnayı ilk önce altmış bir yirmi seviyesine, daha sonra da elli dokuz seviyesine kadar satış baskısı altında tutacaktır. elli dokuz seviyesinin kırılması elli altı seksen beş bandına doğru geri getirebilir Oba'yı. elli altı seksen beşin kırılması halinde ise elli üç doksan önemli bir destek bölgesi oluşturabilir. elli üç doksanın kırılması elli iki otuz beş ve elli otuz seviyelerine kadar Oba makarnayı geri getirecektir. Yani Oba makarnayı altmış dört yirmi üstünde olumlu, altmış dört yirmi altında kaldığı sürece de alttaki destekleri takip etmeliyiz.